Benim adım Ayı Sanki. Bir tanemle beraber Arif.
Arkadaşlar Eylül Şentürk ve ben annesi Merve Şentürk beraber alışverişe geldik. Çok hızlıca böyle ayakkabılara ve montlara ve kıyafetlere bakacağız.
Anne ben onlardan istemiyorum.
Ve Eylül'e yeni bir şeyler alacağız.
Şu, şunları olur mu? Acaba şunu olur mu bana?
Olabilir anneciğim, deneyelim mi?
Ben evet.
Ama kaç numaraydı senin ayağın? Bak şurada bir tane püsküllü olanları var. Bak püsküllü olanlar.
Beş numara.
Ona ne dersin?
Biliyor mu?
<laughs> Onlar nasıl?
Bilmiyorum anne.
Hangisi daha güzel? Bunların senin numarana göre bunları deneyebilirsin.
Ben bunu, ben bunu istiyorum.
Bunu mu istiyorsun?
Topuklu topuklu yüzden.
Hmm, topukları var o yüzden. Tamam hadi çıkartalım o zaman. Aa, anneannesi.
Ne yok? Anne bak ya da şöyle siyah da olabilir. Siyahı da varmış.
Evet, siyahı da var. Hangisi istersin? Anne.
Anne bence hangisi bana yakışır?
Anne.
Anne bence hangisi bana yakışır?
Ya valla bizde siyah süet boyası mı vardı Hikmet? Siyah süet boyası mı vardı?
Ben bunu istiyorum. Ben bunu istiyorum.
Tamam onu mu istiyorsun? Tamam. Bir sen bizi çek, çek babası.
Anne bak şapka bu.
Aa Kutay da buradaymış. Her yerini sinek yemiş. Bakalım Kutay sinekleri nasıl yemiş seni. Sen bizi çeker misin ben Eylül'ü çek. Aa evet gel buldum evet. Biz şunu deneyelim bir önce Eylül'e. Eylül'üm önce şunu çekiyorsun. Kutaycığım müsaade et bize.
Kırmızı.
Eylül, Kutay az müsaade et annene.
Tamam ne istiyorsun söyle.
Az müsaade et. Bir ayakkabıya bakalım.
Olmuyor galiba.
Eylül daha giyemedin ki. Dur bir dakika müsaade. Kaldır ayağını Eylül.
Tamam gel buradan bakalım.
Hah, bir daha dene. Tam açamamışız fermuarını, o yüzden olmadı galiba.
Eylül pullu pullu güzel mi?
Evet. Evet. <laughs> Evet arkadaşlar.
Evet. Oldu.
Oldu bravo. Aslıcığım çektim dur.
Anne bak. Ay. Anne bak şöyle de varmış.
Nasıl?
Bak.
Şunlardan mı? Tokalardan mı diyorsun?
Bak evet tokalardan diyorum.
Sen şuraya geç bir. Tamam. Şimdi şunlardan mı diyorsun?
Evet.
Sen hangisini daha çok beğenirsen onu alalım.
Ben bunu beğendim.
E sen o zaman hepsini gösteriyorsun ama bir tane beğenmişsin. O zaman gösterirsin mi diğerlerini? Şimdi rahat mı bir bak. Sadece ne istiyorsun anneannenden isteyebilirsin, tamam mı?
Birazcık sık
E, güzel mi?
Yo tam aslında.
sıkıyor. Ama birazcık sıkıyor.
Öyle mi?
Ama güzel.
Tamam. O zaman bir tane büyük numarasına bakayım mı ben?
Bence siyah baksanız daha iyi diyeceğim ama o da güzelmiş.
Ben siyah falan istemiyorum baba.
Neden?
Ben çıkartayım.
Aynısının siyahı da vardı. İstersen ondan deneyelim, aynısının siyahından.
Çıkartacağım. Ben çıkartacağım.
Ama de, bir dakika çıkartamayız şimdi. Önce bir denemen lazım ya.
Arkadaşlar şöyle.
Tamam peki bir şey söyleyeceğim. Bir numara büyüğüne bakalım mı? Tamam bir saniye çıkartalım o zaman.
Acaba nasıl çıkartacağım?
Eylül'cüm şöyle dur da ben de çıkartayım. Evet dur bekle şimdi. Heh, giyin.
Evet, Eylül ayakkabılarını çalmışlar arkadaşlar kapıdan, biliyor musunuz? O yüzden bizim hem spor ayakkabı hem de bot almamız lazım.
Bunlar da güzelmiş renk olarak.
Evet, ben aslında şunları beğenmiştim ama Eylül bunlardan denemek ister misin bir tane de?
Bence bunlar daha güzel.
Hayır.
Eylül bence onlar daha güzel.
Kaç numaraydı o?
Hayır.
Bir kere dene, belki hoşuna gider.
Bu daha da uyumlu.
Ama onlar kıyafetlerine uymaz.
Ha, Eylül.
Evet arkadaşlar, Eylül hiçbir şey beğenmedi ve beğendiklerinden de numarası olmadı. Şimdi başka yerlere gidiyoruz. Ama öncesinde bir dondurma yiyecekmiş Eylül, değil mi Eylül?
Evet.
Ne, kim alacak dondurmayı sana?
Anneannem.
Ne alacak?
Ben...
Neden beğenmedin kıyafetleri?
Ya anne ya çok kötü hepsi.
Neden kötü? Renklerini mi beğenmedin?
Evet.
Babam bir tane mont beğenmişti mesela. Onu neden almadın?
Sade, sade şık istiyorum. Sade şık.
Sade ve şık istiyormuş babası. Sen de hiçbir şey bilmiyorsun ha. Sen bunu biliyor muydun?
Evet ben de ilk kez duydum sade ve şık.
<laughs> Eylül'cüm.
Hadi gidelim.
Hadi Kutay'ın elinden tut ve gidelim. Hey ağlak Kutay.
Dur, dur Eylül çekiştirme düşer.
<laughs> Hadi gidiyoruz.
Eylül.
Dondurma yemeye, oradan başka bir mağazaya gireceğiz.
Hiç de ben mi
Eylül mutlu musun?
Ne?
Kardeşini ağlattığın için. Yürüyün hadi. Hadi dondurma yemeye hadi.
Arkadaşlar bakın labubu.
Evet, bir labubumuz çıktı evet arkadaşlar. Sonunda biz de labubu sahibiyiz. Nereden çıktı o labubu, anlat bakalım.
Anneannem aldı bana.
Anneannene çok kızacağım anneannene. Anneannene kızacağım, bir daha sen anneannene de getirmeyeceğim.
Ya.
Kime çizme alsın Kutay? Eylül.
Hı.
Şimdi dondurma yemeye gidiyoruz ve sonra hemen hızlıca sana diğer kıyafetleri almaya gideceğiz, tamam mı?
Tamam.
Hadi bakalım. Bay bay, çav çav.
Bye bye, ciao ciao.
Yok yok, vazgeçtim, devam edeceğim şey, şey çekmeye. Bay bay çav çav yok.
Tamam.
Arkadaşlar dün Eylül şeye gitti.
Ve
Maça gitti. Galatasaray maçına. Nasıl geçti Eylül?
bum bum bum.
Bağırdın mı cim bom bom diye?
Evet.
Ee?
Arkadaşlar bakın böyle yaptım, böyle yaptım. Sonra hiç kulağım kapanmadı. Cım bum bum dedim.
Peki neden kulaklarını kapattın?
Bir de bayağı şöyle yaptım.
Ha, bayrağı öyle salladın mı? Peki bir şey söyleyeceğim. Kulaklarını neden kapattın orada?
Yüzden çok bağırıyorlardı insanlar.
Hadi ya. Peki sen daha önce hiç maça gitmiş miydin?
Yo.
Peki bir daha gidecek misin?
Evet.
Tamam. Eylül.
Şimdi yukarı çıktı.
Neyle yiyeceksin dondurmayı?
Elmalı bir tane de koko.
Elmalı mı?
Evet, elmalı koko.
Ama biz e, şurada normal bir mağazadan alacağımız orada elmalı yok.
Of ya.
Hadi yürüyelim. Şuradaki mağazaya gideceğiz bak. Şuradakine gideceğiz.
Hadi gidelim.
Şuradaki yoldan devam edebilirsin. Hadi yürü. Yürü yürü yürü. Hızlı yürü hızlı yürü.
Evet arkadaşlar, şimdi Eylül'e bir dondurma alalım. Ara verelim çünkü Eylül'ün boğazı hiç durmuyor. Hayır, yemek daha yeni yedik, olmaz. Yürü bakalım.
Hadi gidiyoruz arkadaşlar. Siz de dondurma yiyeceksiniz.
Alacağımız yerde arızalıymış. Hadi gel başka bir yer bulalım.
Şey, şurada şeyde var mı?
Gidelim.
Acaba o pardon değil de dönerci kebapçı var.
Yani bu arada arkadaşlar beni görsün.
Acaba nerelerde var? Tamam, seni görsün. Hadi yürü. Şu tarafa doğru gidelim.
Acaba anne şuralarda bir yerde var mı?
Bakacağız şimdi, yürü bakalım. O zaman diğer mağazaya gideceğiz ya, orada yiyelim, olmaz mı? Başka yerde yiyelim. Buradan gideceğiz ya zaten. Hadi gidelim, devam edin. Hadi devam edin. Evet arkadaşlar, bakalım nereden dondurma bulacağız. Nedense dondurma bulamadık.
Anne şey iş, teyzemin işlerine gidebilir miyiz?
Buradaki...
Arkadaşlar görsün bari.
No.
Tamam.
No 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 no.
Anne gidiyoruz onlar.
Eylül. Ay, bence diğer taraftan alırız. Gidelim şimdi. Buradan da bir ayakkabı bakalım mı? Hadi gel.
Evet.
Yürü bakalım şuraya. Burası büyükler için sanırım Eylül.
Evet.
Eylül burası büyükler için, gel çocuklar için olan yere gidelim.
Anne bak şurada mı? Yok ya.
No. Çocuklar için olan yer.
Anne gel, şey buldum.
Eylül burası büyükler için, gel çıkalım hadi.
Baba.
Çocuk yok galiba.
Bembeyaz.
Hadi.
Hadi gidelim.
Labubulu kız, hadi gidelim.
Bembeyaz baba.
Şurada bir tane mağaza var, oraya bakalım mı? Bakalım mı? Deneyelim bir gel. Şuraya bir Şuraya bir girelim önce. Gel şuraya bakalım mı? Çocuk reyonuna gel. Hadi gel bir şuraya bakalım. Hikmet. Bir şuraya bakıp geliyoruz. Hadi yürü, hızlı yürü, tamam mı? Buradaki çocuk reyonu biraz e, sonlarda. Böyle düz devam et, düz devam et.
Nerede?
Dön buradan, dön.
Bak.
Buradan, buradan, buradan. Evet. Evet, devam et, devam et. Şimdi diğer tarafa dön. Evet. Çocuk reyonunu gördün mü? Ayakkabıları.
Nerede?
Hadi yürü bakalım. Nereye gidiyorsun?
Arkadaşlar sence bu bana olur mu?
Eylül'cüm şu an onlara ihtiyacımız yok ama önce mont ve ayakkabıya ihtiyacımız var.
Anne bir tane iki tane şapka buldum. Bu bak anne bu kar bu benim, bu kardeşimin. Olur mu?
Ama siz hiç şapka takmıyorsunuz Eylül ve ben aldığım halde takmıyorsunuz. Gel bakalım.
Evet arkadaşlar, buradan nasıl bir ayakkabı bakacak Eylül'e bakalım. Eylül hadi gidiyoruz.
Tamam.
Karşıdaki mağazaya gireceğiz. Hadi yürü bakalım. Hadi hızlan. Hızlan hızlan hızlan. Hızlan hızlan hızlan. Evet arkadaşlar, burada da çok istediğimiz bulamadık. Biraz Eylül süslü bir şeyler bakıyor.
Arkadaşlar biliyor musunuz? Bu, burada benim T S'min işleri var.
Evet, iş yeri var. Şu karşıdaki mağazaya girelim Eylül.
Ya.
Hadi şuradaki karşıdaki mağazaya da girelim mi? Eylül'ün hayat umurunda değil. Bu taraftaki A V M'ye gidiyoruz, tamam mı?
Tamam.
Orada da buldum buldum bulamadım. Biz seni artık anneannene bırakıyoruz. Babanla başka işlerimiz var. Ben kendime bir şeyler bakmam lazım, tamam mı?
Hayır.
Evet.
Dondurma
Dondurma alacağız şimdi. Hiç dondurma yemedin değil mi hayatın boyunca?
yedim.
Ee, şu an neden?
Hep yiyorum.
Ee, o zaman neden şu an alman gerekenleri almak yerine dondurmayı düşünüyorsun?
Dediğim gibi ilk defa dondurma yemiyorum.
O zaman alacaklarına mı bir odaklansın acaba? Aman Eylül sakın yorulma. Yürüyen merdiveni kullan, tamam mı kızım? Tamam mı kızım?
Anne ne yapayım, yorulmayayım.
Evet kızım, sen yorulma. Aman Allah korusun. Göbüşün möbüşün erir, tamam mı?
Ya anne.
Ne? Önüne bak, düşecekse düştün. Evet arkadaşlar, Kutay yine keyfinde. Yorgun değil, babasının kafesinde gidiyor. Evet, biz diğer A V M'ye geçiyoruz şu anda. Bakalım oradan beğendiğimizi alabilecek miyiz? Woo!
Kara gözlü, kara gözlü.
Kimin gözleri kara?
Ben.
Senin mi? Yo, seninki kahverengi.
Ha? Benimki kara.
Kara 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 gözler ona buna bakıyor mu?
Anne bak, kara kara kedi gibi aramsa seni şöyle dalarım aramsa.
<laughs> Vay, bir sürü kara göz diye şarkı varmış ha. Eylül.
Evet.
Hadi hızlı yürü, hızlı yürü. Arabalar geliyor. Çabuk ol. Çabuk ol, çabuk ol, çabuk ol. Evet. Eylül, taksi geliyor, düş. Bak bak bak. Yaptığın şeylere bak. Çocuklar siz yapmayın Eylül'ün yaptıklarını.
Bu bana sürpriz.
Siz yapmayın. Ne oldu Eylül?
Şimdi dönen şey
Dönen kapıdan geçiyoruz. Babasının boyundan ötürü <laughs> babası eğilerek geçiyordu.
Hatay geçiyor.
Evet Eylül.
Anne ben buradan
Ha, oradan geçme, oradan zararlı.
arkadaşlar içeri.
Bravo Eylül. Seni içeri aldılar mı? Aslında ben almayın demiştim ama bir üst kat. Hemen şöyle üst kata çıkacağız.
Bir kat.
Evet arkadaşlar. Biraz kalabalık ve yoğun.
Orada diyorsun kapatacağız bilmiyorum.
Hadi bakalım.
Aa annene bak, şuradan düğme tanımak ister misin?
Ne almak?
Düğmet.
Düğment değil onu, tülbent. <laughs>
Evet.
Hadi yukarı merdivenlerden çıkacağız. Hadi yürü. Hadi yürü Eylül, hadi hızlan. Önüne bak, insanlara çarpacaksın.
Arkadaşlar benim okulumda Esra arkadaşım var. Onun arkadaş oldu.
Ee? Esra diye bir arkadaş mı geldi size?
Evet.
Sevdin mi o arkadaşı?
Yeni yeni arkadaşımız.
Sevdin mi o arkadaşını?
Evet.
Hmm. Tanıştınız. Ne zaman geldi? Sonradan mı geldi o?
Evet.
Ne oldu? Boğazı mı kurudu? Şımarıklıktandır. Arabada su vardı ama unuttuk. Ay, hadi gidelim.
Bir yerden sormadık.
Hemen şu taraftan, bu taraftan mağazaya gidelim.
Arkadaşlar benim üstümden şey damlacıklar akıyor mu?
Yo, akmıyor. Niye aksın ki?
Akıyor ama. Böyle
Hadi buradaki mağaza gel. Buranın çocuk yanına gideceğiz. Burada çok güzel montlar vardı. İnternetten gördüm ben. Bakalım ee, mağazada da bulabilecek miyiz? Bakalım sen de beğenebilecek, beğenebilecek misin?
beğenmem.
Vallahi bu sefer sopa. Bu sefer popoya sopa. Bak şimdi gidip neyi beğeniyor? Biz ona bakmaya gelmedik Eylül. Gel. <laughs> Bak şurada.
Anne bak montlar var.
Oo, gördün mü, beğendin? Gördün mü?
Beğendim. Beğendim ben bunu.
Başka neler var? Şuradaki tüylü mont nasıl? Şuradaki tüylü mont nasıl? Şu şu. Eylül'cüm şu an çanta zamanı değil, mont ve ayakkabı zamanı. Hadi bakalım. Hadi bakalım, beğen beğen deneyelim. Bak şurada pembe bir tane mont var. Bak şu şu şu.
Hayır.
Hem uzun.
Yok, aynısından var anne.
Hayır yok aynısından. Ha, yağmurluğun var, onu mu diyorsun?
Evet.
Eylül boşuna onları çekiştirme bak.
Arkadaşlar bakın altın. Sade altın.
Hadi başka.
Sade altın.
Hadi başka hemen mont bakıyoruz.
Tamam arkadaşlar bakın sade altın.
Tamam bakıyoruz, baktık. Arkadaşlar Eylül hiçbir şey beğenmiyor. Siz aşağıya yorum yazın, tamam mı?
Bu burada da.
Bir kapa bir giyin, bir daha giyin. Bak düzgün giyin. Anneannesi düzelsene şunu bir üstünü. Dar mı oldu?
Anne büyük ya.
Bak bakayım anne. Eylül birazcık bol olması da şey uzun olsun dedim ama çok mu büyük? Tamam değiştirelim, başka bulalım. Şu moru denesene anne, varsa bedeni.
Anne zaten bakma bu.
Şunlar da
Arkadaşlar.
tamam. sekiz dokuz yaş olabilir. yedi sekiz yaş olabilir.
Arkadaşlar şu olur mu?
Şu var siyah.
Arkadaşlar olur mu?
Eylül o olmaz. Mont bakıyoruz dedim ya.
Üste bakıyordu anne.
Tamam o olur. sekiz olur. Eylül dene, dener misin bir?
Bunu.
Hayır anneannenin vereceğini. Bir dene bakalım.
Benim sanıyorum.
Ya böyle renkli bir şey çok almıyorum da Kutay da giysin.
Anne bak. Anne. Sade şık.
Aşkım Kutay'ın e, teyzesinden zaten hepsi geliyor.
Anne.
Onu düşünmene gerek yok.
Anne sade şık olsun diyorum.
Bu zaten sade ve şık.
Hayır anne.
Güzel değil mi?
Daha denemedik, üstünde görmedik bile hiçbirimiz ya. Çıkardın hemen.
Hayır.
Tamam arkadaşlar, Eylül hiçbir şey bakmıyor.
Sana olur mu?
Biz o yüzden bu videonun sonuna geldik.
Anne bu sana. Anne hayır.
Çünkü
Anne. Tamam beğeneceğim beğeneceğim tamam.
ama bunları beğenmeyeceksin.
Bak ben sıkıldım
Tamam
Mont ve ayakkabı
ama.
anne tamam.
beğeneceksin. Hadi benim bir sürü işim
Bak ben çok sıkıldım
Anne bu sana
var.
artık.
istiyor musun? İstiyor musun sen?
İstemiyorum. Bunları önce kışlıklarını çıkartacağız. Bakacağız. Eksiğimiz varsa o zaman almaya geleceğiz. Şu anda zaman zaman değil. Şu anda mont bakacağız ve ayakkabı bakacağız dedim sana. Ve hala mont bakmıyorsun. Ayakkabılara baktın mı?
Bakacağım.
Bak o zaman. Hadi. Bak şu aşağılarda ayakkabılar var. Aşağılarda. Bak bakayım.
Anne, anne es, eskiden benim böyle ayakkabım var ya buna benziyor.
Öyle bir şey yoktu, uydurma. Şuradaki kahverengi mont nasıl? Şu.
Anne, almışlığım var benim. Ama o kare kare. Yüzden bunu alırım. Alalım. İstiyorum evet.
Bekle bir dakika, bedenine bakacağız önce.
Koş bana.
Altı çok ince onların ya. Eğer bunda da beden yok.
Neden mi?
Evet, şuradaki kremler nasıldı?
Arkadaşlar bakın siz
Bunlar da güzelmiş ama inceymiş. Şu son olarak şu yeleklere bakalım.
Arkadaşlar şundan
Her şeyimiz pembe maalesef ama şu nasıl? Şunu bir dene. Hiç yeleğin yok çünkü.
sade şık.
Bravo. Bravo. Annesi ilk defa sade ve şık bir şey bulabildim ben. Kendime hayranım. El ama bunun şapkası yok ya.
Evet. Ne şişiyorum şapkası var.
Evet, gerçekten <laughs> sade ve şık. Arkadaşlar Eylül sade ve şık deyip kendisi tüylü bir mont beğendi. Sade ve şık mı olmuş oldu şimdi?
Evet.
Gerçekten çok enteresansın Eylül.
Kaçayım mı?
Ee, bir çıkartma şöyle bakalım. Anneannesi bir önünü bağlasa nasıl olacak diye.
Ben, ben. Anne bağlaması yok.
Kısa bir de şey ya, şapkası yok.
Anne bunun düğmelerini
Evet. Söyle.
üstündeki hangisi çıkarttığım güzeldi ama çok küçük olmuş birazcık. Arkadaşlar bu güzel mi?
Bilmiyorum Eylül. Bakacağız. Hadi burada da bir şey beğenemedik. Çıkalım artık.
Hmm, çıkalım.
Tamam hadi ne yiyoruz? Dondurma mı? Hemen dondurma yemeye çıkın. Hemen yukarı çıkıyoruz. Gelin şuradan yukarı çıkalım. Yukarı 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 hemen.
Cebine bakmak ister misin?
Tabii ki hayır. Hadi yukarı çıkıyoruz. Hadi çık, çık yukarı çık. Dondurma niye ben de alacağım. Suluğu alayım sana, tamam mı?
Tamam.
Hadi görüşürüz.
Gelin arkadaşlar buradan.
Eylül artık kapatalım bence. Ne dersin?
Anne hayır kapatmayayım.
Neden?
Dondurma yiyeceğiz ya.
Ee,
Arkadaşlara da yedireceğim ben.
yedireceksin. O zaman herkes gelsin mi?
Evet.
Tamam.
Ismarlayalım mı?
<gasps> Labubu bakın arkadaşlar, bir tane de kız da labubu var. Benimki lab, benimki mor, onunki pembe ya da kırmızı bilmiyorum.
Vay. Peki. Hadi yürü gel bu taraftan. Bu taraftan, bu taraftan, bu taraftan.
Arkadaşlar ama ama arkadaşlar onlar benim arkadaşım değil.
Evet, senin arkadaşın değiller.
Sadece labubu görmüştüm bu kadar.
Tamam.
Hadi gidelim arkadaşlar. Anne bak güzel bir sanıyorum. Arkadaşlar Doğa Tala altmış diyorsun kırılmıştı. O yüzden yeni diyorsun aldık. Hep deprem geliyor. Hep şey geliyor. Neydi? Yıkılan. Arkadaşlar annem benim oyun parkıma girmesine izin vermiyor değil mi anne?
Neden izin vermiyorum?
Orası, orası çok kirli. Bir de tozlu. Annem ismini yüzden vermiyor.
Evet, doğru bildin.
Ama arkadaşlar ben oyun parkına girmeyi çok istiyorum ama amcam bir keresinde beni götürmüştü. Ama orası çok eğlenceliydi. Ama annem
Birazcık bağırarak konuş, seni hiç duymuyoruz.
amcam amcam bir şey, şey oyun parkına götürmüştü. Sonra da e, annem götürmüyor. O yüzden
Evet, ne yapıyoruz?
şey unuttum gerisini.
Dondurma alacağız. Hadi yürü bakalım. Unuttu gitti.
Aa, arkadaşlar biliyor musunuz? Bu, bak çiçekli ne biliyor musunuz? Çiçekli pamuk şeker çiçekli. Ama abi abim teyzemle beraber almış, bana almamış bir tane.
Tamam, hadi gel şuradan şimdi dondurma söyleyelim.
Hadi git annenle beraber dondurma seç gel.
Gel bakalım. El. Dondurma var mı? Hadi gel şu diğer taraftan bakalım. Burada yine yokmuş.
Yok mu?
Aa, burada da yokmuş. Şuraya soralım bir.
Almış arkadaşlar burada.
Evet, burada varmış. Buradan alalım. Kutay hangi dondurmadan istiyorsun?
Ee, mor mu?
Kutay sivrisinek yedi arkadaşlar. Bakın şişti yüzü.
Evet arkadaşlar hep Kutay mor renk, mor renk, mor renk, mor renk, mor, mor.
Kulakları da şişti. Bakın kulağını arkadan görebiliyor musunuz? Çok kötü. Evet. Evet arkadaşlar, çok kötü oldu.
Ne yapıyorsun? Ay kalk. Kalktı.
Ay yapmayın, yapmayın.
Yapmayın.
İnsanları rahatsız ediyorsunuz. Eylül ne yapıyorsun?
Dedim, dedim. Anne hadi dondurma.
Buraya bıraktığım fiş bizim kızım.
Arkadaşlar yine dondurma düştüler.
Eylül sana böğürtlen soslu aldım. Kutay'a da böğürtlenli almıştım çünkü o yüzden.
Ama ben dondurma. Anne ben sade istemiştim.
Yapacak bir şey yok. Kutay gelsene.
İnşallah sade. İnşallah sade.
Üzerine sos olmasın mı istiyorsun?
Sos
İstemiyor musun sos?
istiyorum.
Ee, o zaman. Arkadaşlar Eylül dondurmasını aldı ve kuzu kuzu anneannesiyle gidiyor şimdi. Dondurmasını yemeye. Mutlu musun?
Evet.
Dur şöyle bir fotoğrafını çekelim, bekle. Bak bana. Ya, güzel yürüsene be. Kutay bir müsaade et bir dakika.
Kutay oğlum bir rahat dur.
Tamam çektim.
Adam bu maskeydi. Alın arkadaşlar size de.
Eylül öyle yapma.
Evet. Yediniz değil mi?
Paylaşmak mı istedin?
Arkadaşlar ben böğürtlen dinlemiştim iki kere. Ama şimdi çok ata yemek.
Ben niye?
Bir de sade. Ben bunları istemiştim.
Sonra değişti.
Tamam, Kutay'a değiştirelim seni.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Dondurma küçük mü?
O küçük kapta.
Acaba hepsi farklı farklı mı sipariş gibi?
Kutay'a değil, yer değiştirelim. Kutay hepsini yiyemez zaten.
Yer be, ne var ki? Tamam al, değiştirdim.
Aynısı oğlum, aynısı, aynısı.
Tamam ver bana, ver bana.
Aynısı, aynısı, aynısı.
Tamam al oğlum, al, al oğlum.
Al, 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 al.
Evet, Kutay yine alıyor. <laughs> Evet, Kutay'ı kandırdılar. Küçük dondurmayı verdiler.
Onlar bizden meraklı.
Hayır Kutay, oraya sürme kaşığını.
Arkadaşlar bu da her yer köşeni sürüyor.
Senin kulağına bakın.
Dur, dur oğlum.
Arkadaşlar güzel Peri
Bu kalsın burada. Tamam mı?
Eylül ben şimdi
Üste
kuşu.
siz dondurma yerken babanla sana suluk almaya gideceğim.
damlamasın. Yakışıklığın bozulmasın, tamam mı?
Tamam mı? O yüzden artık sana başka bir gün alışveriş yapacağız. Arkadaşlar yine video çekeriz. Şimdi o zaman bay bay çav çav.
Baba ciao.
Arkadaşlar biz sizden habersiz ayakkabılarımızı aldık. İşte bunlar ve bunlar ışıklı.
Ayak, ayak.
Işıklarını yaksana bir görsünler.
Arkadaşlar şurada bir tane düğmesi var. Ona bastınız.
Evet. Bastıktan sonra yanmaya mı başlıyor? Şimdi bas bakalım.
Bak böyle de kilitlediniz.
Ha, kilitlemeli ve açmalı. Anladım. Güle güle kullan Eylül. O zaman bay bay.
Bye bye.